Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'deyiz. Hileli Car Parking. Ee, bugün gezeceğiz. Arabalarımı tanıtayım arkadaşlar size. Burada bir tane Tofaş'ım var. Trabzon plaka. Bir tane Çakmala da var. Transit var. Bu da çok dolu değil. Bunu öylesine yaptım. Bir tane Peugeot olsun diye. Bu eskinin de aynı şekil. Burada bir tane kartalım var. Ne bunu da çok uğraşmam. Bu da Honda. Bu video için. Burada bir tane Amerikan arabamız var. Bir tane B M W üç yirmi var. üç yirmi beş pardon. Burada da bir tane B M W var. üç on sekiz E doksan iki var arkadaşlar. M üç yani. Bu da böyle. Geldik en sevdiğim arabaya, E altmış. Bir tane bu öylesine, bunu boş verin. Bu video arabasıydı. Yanlışlıkla çıktım. Ee, bu benim drag aracım. Çok bir şey yok. Bir tane böyle golfüm var. Hafif. Dolu yani. Bir tane burada daha bir tane daha drag aracım var. En sevdiğim drag araçlarından biri. Porsche var. Vallahi en sevmediğim araba. Arabanın arkasına yazı yazıyorum, yamuk gidiyor. Ferrari var. O da Ferrari olsun diye. Daha bir sürü var. Biraz da tersine gidelim. Mercedes. Mercedes. Dodge. Mercedes. B M W. Bu drift ayarlı bu arada. Audi. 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 Ee, çekici. Bir tane de tır. Bu kadar arkadaşlar. Bugün ne yapalım? Ne arabayla gezsek? Ee, Tofaş'la gezelim. Online'a girelim. Ee, pazara gidelim arkadaşlar. Fuar falan varsa oralara gideriz. İnşallah fuar vardı, vardır da. Bir de bak B M W toplantısı olsun. B M W aldım. Haritanın en dolu kısmına bakalım.
İnsan olsa daha iyi arkadaş, bu ne? Çek şunu. Kaç kişiyiz? Altı kişi. Çok olalım dedik, nereye geldik arkadaş? Şunu drift modunu alalım mı? Ha, bunun da H P'si çok yüksek. Basana. Ben çıkacağım arkadaş, bu ne? Bu ne biçim oyun? Ya geçelim de sürpriz. Bakayım şuna. Değişik. Kendi transitime yapabilirim modulu yazsın. Dayı dur dur. Geçme geç. Geçer misin? Bak. Ben arabayı sürtmeyeyim diyorum, yine sürtüyor gerçi de. Üç defa da fazla atarsın. Ya bu güzel değil, çık ya. Başka araba alayım bari. Ya Tofaş'la gezesim var, haritada çok kişi yok. Ya altmış alsam Tofaşsız da oluyor. Bu ne biçim iş? E altmış alacağım. E altmış önde plaka yok, arkada var. Çok güzel. kırk dört defa yarış yaptım, otuz beş defa kazandım, dokuz defa kaybettim. Gidiyoruz arabaları şimdi. Evet. Için almam gerek. As, e, şimdi benim en sevdiğim arabam. Neden kaç kişi var burada? on dokuz iyi. Bir kişilik yer var. Bu arabada şimdi şey yok arkadaşlar bu arada. Drift ayarı yok. Çok güzel yanlıyor ama. Şimdi inşallah yanlayabilirim de. Oyun donuyor. Bir tane daha E altmış iki. O üç tane E altmış iki. İyi.
O direğin suçu arkadaş. Orada durmayacaktı. Şu göbekte tekrar anlayacağım. Oyunda onu diyor. Çevirme varmış. Nerede? Tam da güzel anlayamıyorum ama neyse. Drift ayarı olsa daha iyi de drift ayarı yok. Bilmiyorum yani. E, pazara mı gitsek aşağıya gidelim. bire altmış, ikiye altmış. Aleykümselam. Bir tane de altmış. Kol yolu kol yolunda haritada bir yerdeyim. Kol. Kol ne? İyi döndüm, iyi döndüm. Sıkıcı ya, vallahi sıkıcı. Direksiyon sana ne oluyor? Neyse biraz sıkıntı. Kardeş pembe yapaydın, gri demişim, pembeye vermiş. Nasıl bildiğim gri, böyle gri olan gri. Şöyle yapacağız, öne geçeceğiz. Araba şöyle ne güzel. Gerçekte de böyle bir şey olsun. Ya var da gerçek benim olsun. Şöyle yantı yantı geçelim. Pazara gidelim. Paz Pazarda kimse var mı acaba? Var, dolu hatta. İki de daha iyi geliyor. Arkadaşlar bu arada arabam dokuz yüz yirmi beş H P. Daha güzel gidiyor. bin altı yüz doksan beş H P. Tık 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 yapıyor. Böyle kesici sokalım derken. Oğlum daha demin bura doluydu ya. Neyse dur bir şey yapacağım. Çevirme var ama nerede? Ceza yemezsem neyim? Arabamın karnı acıktı.
Oyun dondu, vallahi dondu. Haritanın aşağısı. Haritanın aşağısı ne be? Dayı neredesin? Uçuyor mu? Herhalde köprünün orada. Biz plakayı göstersek istersen direkt bağlanıyoruz da. Şuraya kesin. Şuraya bakmayınız. Durun ben şu. Arkadaşlar sohbeti kapadım. Dayı inşallah sen değilsindir. Ey anam. Bağlanacağım lan bugün. Bağlanacağım. Deliyim ben çünkü bağlanmak istiyorum. Evet size Evet size. Dur genişten geçecek. Mersocu sen anlamazsın, polissin. Oğlum ne dondu lan oyun. Oğlum araba durmuyor ki yerinde ya. Değişik bir şey bu da. Aga geçeydiniz ortaya yanlayaydım ya. Dayı çık çık. Dur dur dur. Şuradan bağlaya bağlaya. Yolu tut, yolu tut. Lanet olası araba. Aga benim bir golf var. Onu göstereyim size. Dur çıkayım. Araba duman yazılımlı gibi. Gaza basıyoruz, araba duman atıyor full. Başka yaptığı bir şey yok. Nerede benim o golf? Burada. Böyle vuuu, arkada duman oluyor yazılımlı gibi. Dı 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 dı. Dur şurada. İnşallah şimdi olur. Olmadı.
Olmadı. Gerçi ben ayarı sildim değil mi? Doğru. Tut oğlum yolu tut canımını. Evladım. Baksana arkadaş bu ne ya? Çok duman atıyor. Lan lan ahireti boylayacağız şimdi. Şehirde öf. Şehirde kalma. Devre dışı. Ne gidiyorum ben? Neyse jet misin? Ama şimdi jetin patlayışını gör. Dur şerit şeyi açak şunları. Araçları. Var mı? Var. Oğlum burayı hiç sevmiyorum ha. Ben şey basıp durayım mı? Sarmasam bu. Kaza oldu. Tabii ki hemen kurtardım. Şu dönüşlerde korkuyorum ya. Araba bir anda arkaya atacak diye. Aga sarma la sarma sarma. Sarmasa arabaya gideceğim de. Tamam saklasak bu saklasak. İyi girdim. Ya benim direksiyon neden ikide bir taklı kalıyor? Ananı avradını. Sürte sürte. Bunun sonu nereye gidiyor ya? Harbi nereye gidiyor? Ananı. Ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz burada bitti. Görüşürüz.